Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Orhan Usta elli dokuz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Audi A dört aracımızın lastiklerini sökebilmeniz için şifreler nerede bulunur onu gösteriyorum. Bu yedek lastiğiniz. E, hatta altında aküsü de var. Şimdi şu katlayıp çıkarabiliyorsunuz bunu. Bunu çıkarıyorsunuz böyle. Lastiğinizin e, dediğim gibi şifrelerini sökebilmeniz için gerekli olan her şeyiniz burada. Kirkonuz burada. Anahtarlarınız bunların içinde. E, şifreniz de şu bölgede bulunuyor arkadaşlar. Bakın şurada. Bu tırnaklıdır. Biraz geçmesi ve çıkması zor oluyor ama şu şekilde tırnaklı bu. Şifreniz burada arkadaşlar. Çeki demiriniz, e, kirkonuz, anahtarlarınız hepsi burada. Yedek lastiğiniz de burada. Bunu açmak basit ve kolay zaten. Şunu aldığınız zaman yedek lastiğiniz çıkıyor. Dediğim gibi Audi A dört bu model arkadaşlar. Akünüz de stepnenizin altında. Başka yerde aramayın yani. Arkadaşlar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Orhan Usta elli dokuz kanalıma herkesi bekliyorum.